Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Benim adım İbrahim Hakkı Zengin. Altınoluk Meslek Yüksekokulu'nda bilgisayar programcılığı ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle beraber veri tabanı dersinde S Q L Server'da e, saklı yordamlar konusunda bir şeyler işleyeceğiz. E, mesela saklı yordamlar nasıl oluşturulur? Nasıl saklı yordam değiştirilir ve oluşturduğumuz bu saklı yordamları nasıl silebiliriz? Bunlara değineceğim bugün. Ee, S Q L Server'ı açtığımızda karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Connect diyoruz. Buradan açıyoruz. Database, ardından benim yaptığım hastane database'i table açmışız. Daha sonra table'a sağ tık yapıyoruz. New table'a değil hastaneye yapıyoruz. New, yani yeni bir sayfa açıyoruz esasında. Şimdi saklı yordamlar ne işe yarar diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Hemen açıklayayım, açıklamaya çalışayım size. Mesela proje geldi ya da yazdınız ettiniz, bir sürü sorgu yapmanız gerekiyor ve bir sürü de sorgu yaptınız. elli, yüz, kaç tane yaptıysanız artık. Ve daha önce yaptığınız sorguları defalarca bir daha yapmanız gerekti, yazmanız gerekti bu sorguları. Saklı yordamlar daha önce yazdığınız uzuncana sorguları tekrarlamamanızı, bir daha uzun uzun yazmamanızı, vakit kaybı yapmamanızı sağlıyor. Hem programı çok yormuyor, yani S Q L Server'a esneklik ve hız kazandırıyor diyebilirim. Önceden derlenmiş, önceden yazılmış olduğu için hem programı yormuyor, hem de daha sağlam, daha fazla performans elde etmesini sağlıyor. Bir kere yazılıyor. Ne zaman o yazdığımız saklı yordam, o yazdığımız sorguyu çağırmak istediğimizde kısa bir şekilde çağırıyoruz ve işimizi hallediyoruz. Hemen nasıl oluşturulur, saklı yordam nasıl oluşturulur buna geçelim. İlk önce bir saklı yordam oluşturuyoruz. İsmi deneme olsun. As yazıyoruz. Enter. Daha sonra normal yapacağımız sorgumuzu aynen devam ettiriyoruz. From ne yazalım? Bakalım burada neler var. Hasta where hasta ad var.
Yaş yazalım. Var, yaş var, evet. Yaş büyüktür kırk bir olsun. kırk bir kere maşallah diyelim ve kırk birden, yaşı kırk birden büyük olan hastalarımızı çağıralım. Yani saklı yordamımız bu olsun içinde. Execute dediğimizde bir hatayla karşılaşmaktayız. Bu, bu hatanın nedenine hemen bakıyoruz. Çünkü evet, daha önceden sanırım tam deneme bir diyelim ya da veya deneme iki diyelim. Execute diyelim. Evet. Daha önceden deneme isimli bir saklı yordamımız olduğundan ötürü kabul etmedi deneme ikiyi. Evet, kabul etti şu an. Bunu hemen bir yorum satırı haline getirelim. Silmek istemiyorum çünkü yazdığım şeyler görünsün istiyorum. Ee, S Q L Server'da şu işaretlerle beraber yorum satırı haline, yorum sorgusu, artık ne yazdıysanız onu yorum olarak yapabilirsiniz. Şimdi bu yaptığımız, bu oluşturduğumuz saklı yordam nerede görebiliriz diye sorduğunuzu duyuyorum şu anda. Evet. Burada bu seçenek Programmability Stored Procedure tıklıyoruz ve evet, bakın daha önceden deneme yapmışız. Şimdi yaptığımız burada görüyorsunuz. Detaylıca burada gösterir. Bununla işimiz yok şimdilik. Şimdi bunu nasıl çağırabiliriz? Yaptığımız saklı yordamı nasıl çağırabiliriz? Hemen size bunu. Exec, yani execute'un şuradaki arkadaşımızın kısaltımı. Exec yazsanız da olur. Hiçbir sorun teşkil etmiyor. Deneme iki olaraktan yazıyoruz. Çalıştırdığımızda bakın bize yaşı kırk birden büyük olanları vermekte. Ee, şimdi bu yaptığımız saklı yordamı nasıl değiştirebiliriz, nasıl modifiye edebiliriz dediğinizi duyar gibiyim. Hemen size çözümünü göstermek istiyorum. Alter komutu bizim yazdığımız prosedürün değiştirebilme, prosedürü değiştirebilmemizi sağlıyor. Prosedürün, prosedürümüzün ismini, saklı yordamımızın ismini yazıyoruz. As komutumuzu giriyoruz ve yine yazdığımız şeye aynısını buraya da Nasıl, ne olarak değiştirelim bu sefer de? Hastanın yaşı bu sefer otuzdan küçükleri versin istiyorum ve execute yapıyorum. Kabul ettiğini görüyorsunuz. Yine bunu yorum satırı olarak yorum satırı yapıyorum. Bunu nasıl çağıracağız? Tabii ki de yine bu sefer exec kısaltılmış halini kullanalım. Deneme iki diyorum. Çalıştırdığımızda bakın sadece otuz yaşından küçük hastalarımızı gösterdi bize. Peki yazdığımız saklı yordamları nasıl silebiliriz dediğinizde duydum ve hemen bunun da çözümünü göstermek istiyorum sizlere. Bu çok basit. Drop, drop komutunu kullanıyoruz. Prosedür ve saklı yordamımızın ismini yazıyoruz buraya. Execute. Ama bunun öncesinde bir şey daha göstermek istiyorum sizlere. Ee, join kullanarak da, yani saklı yordamlarda ya her şeyi, çoğu şeyi kullanabilirsiniz. Mesela inner join, join kavramını kullanabilirsiniz. Hemen onu da bir göstermek istiyorum sizlere. Deneme üç olsun bu da. Farklı bir tane yapalım. Daha sonra yazdığımız, oluşturduğumuz saklı yordamları nasıl sildiğimizi de göstereceğim sizlere. Select, artık burada hasta H ad olsun. Virgül diyelim. Doktor adı olsun. From yazalım. Boşluk. Hasta H yazıyorum. Kısaltma olarak bir daha hasta uzun uzun yazmayacağım. Inner join doktor. Bunu da kısaltmak istiyorum. D olarak yazıyorum. Hiç uğraşmayacağım. on. Evet, on yazıyoruz. Aşağıya indik. Kısalttığım şeyi yazdım. Noktayı koydum. Ne olsun? I D'yi işaretliyorum. N eşittir işareti yaptım. Doktor kısaltmasını yazdım yeniden. Yaptım. Evet, böyle. Yani doktor ve hasta tablosundaki hasta ve doktor isimlerini karşıma çıkartmasını istedim ve bu böyle bir saklı yordam yazdım. Execute diyorum. Kabul etti. Tekrardan yazdığım şeyi bir yorum satırına dönüştürüyorum. Aşağıya indim. Ve bu yazdığım e, saklı yordamı çağıracağım. Evet, yazamadık.
Deneme üç yazıyorum. Çağırdığımda hasta adları ve doktor adları karşıma çıkıyor. Şimdi nasıl saklı yordam, oluşturduğum saklı yordamlar nasıl silinir? Hemen bunu göstereceğim sizlere. Video çok uzadı. Hemen çabukça gösterip gösterip videoyu bitirmek istiyorum. Drop komutunu kullanıyoruz. Prosedür yazdığımız, yani ismi oluşturduğumuz saklı yordamın ismini execute dediğimde deneme iki gitmiş olacak. Hatta buradan refresh, yani yenileyerek bakabiliriz. Buradaydı. Evet. Gitmemiş. Evet, gitmiş. Diğerlerini de silmek istiyorum. Execute demem yeterli ve sadece deneme isim. Daha önceden yaptığımız saklı yordamı da silelim. İyice emin olalım çalıştığından. Evet. Bugün sizlere sizlere göstermek istediğim saklı yordamın bazı işlevlerini gösterdiğimi düşünüyorum. Umarım anlatabilmişimdir, anlayabilmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.